Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bu geceki artık 1 Aralık, Kasım'ı kapattık. Bu gece 1 Aralık itibariyle NBA maç tahminleri ve kısa yorumlarda bulunacağım size. Tabii ki bu video hızlı olacak. 1 Aralık olarak Aralık'ta bayağı bir NBA maçları olacak. Biliyorsunuz ki tabii ki yeni yıl öncesi ve diğer zamanlarda değişik derbi olacak olan maçlar olacak, güzel maçlar olacak, seyir zevki maçlar olacak. Özellikle bunu yeni yıl ve burada ekliyorlar, eğlence olsun diye insanlara Amerika'da fazla maçı ekliyorlar. O yüzden 1 Aralık'la giriş yapıyoruz. Son olarak dünkü videoda 3'te 1, 3 maç sadece vardı. 3'te 1 geldi. Enteresan bir şekilde Portland yenemedi. Los Angeles Clippers'ı, eksik Clippers'ı yenemediler. Maçı çevirdi. Clippers kazandı. Diğer maçta da son toplara kalan maçta Golden State Warriors Denver'ı yenemedi. Denver dedim, Dallas'ı yenemedi. Olağanüstü bir maç çıkartan Doncic neredeyse tek başına bütün Golden State Warriors'u yenmeyi başardı. Fazla sayı atarak tabii ki oyuncu üst baremleri çoğunlukla gelmiş oldu. Onları oynayan kazanan arkadaşlar var. Onları kazananları tebrik ediyorum öncelikle ve bu geceki videonun maçlarına geçiyoruz. Bu geceki dediğim gibi 1 Aralık videosunda 1 Aralık maçlarında fazla maç olacak. Bayağı bir maç olacak. Aralarından 4 tane maç seçtim arkadaşlar. 4 maça da şimdiden söylüyorum, fazla bir şekilde güveniyorum. 4 maçın da gelme yüzdesi fazla olacak. Hedefimiz 1 Aralık'a full'le girmek arkadaşlar ve başlıyoruz. İlk maçımız Boston Celtics Miami maçı. Miami'de Jimmy Butler'ın eksikliği devam ediyor. Tyler Herro dönüyor gibi gözüküyor. Bizim Ömer Faruk Yurtseven yok. Yani orada eksiklikler devam ediyor. Tatum tarafında ise Jaylen Brown'un durumu belirsiz. Oynamayacak gibi gözüküyor ama Jayson Tatum oynayacak. Yani Tatum varsa bu takımda Boston'da diğer oyuncularla birlikte destek aldığı özellikle Malcolm Brogdon, Marcus Smart, Derrick White, Al Horford gibi oyuncular varken tabii ki çok güçlü oyununa devam edecektir Boston. Liderliği artık farklı bir şekilde lider durumunda geliyor. Olağanüstü maçlar çıkartıyor Tatum. Bu maçta da Boston yenecektir.
Kolay olmayacak tabii ki. Miami Heat yine de Miami Heat'tir ama Boston yenecektir. En az 3.5 handikaplı, burada handikaplı Boston'ın galibiyetini alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerinde Jayson Tatum dediğim gibi 29 sayı üstünde atar. Bu maçta yine bir 30 sayı üstüne çıkmasını bekliyorum. Ve Bam Adebayo Miami tarafında 20 sayı üstünde atar. Bam Adebayo orada yedeği pek olmadığı için mecbur fazla dakikalar süre alacak ve fazla sayılar atmak zorunda kalacak. Onun da 20 sayı üst baremini alabilirsiniz. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız Brooklyn Nets Washington Wizards maçı. Kyrie Irving'in dönüşüyle beraber Joe Harris de oynuyor. Seth Curry de oynuyor. Kevin Durant'ın yanına iyi bir şekilde destek vermeye başladılar. Tabii ki enteresan bir şekilde Ben Simmons da sayılarda bazen bazen asistlerde daha fazla destek veriyor. O da oyununu biraz düzeltti. Washington'da ise gel gitler devam ediyor. Japon Hachimura oynamayacak, sakatlığı var. Diğerleri oynayacak. Bradley Beal, Porzingis ve Kuzma gibi oyuncular. Ama onlar Brooklyn'i yenmeye yetmez. Kevin Durant, Kyrie Irving ikilisi Seth Curry ile beraber üçlü olarak da düşünebilirsiniz. Ben Simmons'la Claxton'ı da eklediğiniz zaman iyi bir şekilde güçlü bir 5 oluşturmuş oluyorlar. Ve maçlarını kazanacaklardır. Bu maçı da kazanacaklardır. 1.40 orandan Brooklyn'in galibiyetini almanızı öneririm. Zor olacaktır, kolay olmayacaktır ama Brooklyn kazanır. Kevin Durant yine olağanüstü bir maç çıkarmasını bekliyorum. 30 sayı üstünde atmasını ve karşı tarafta Washington'da ise Bradley Beal. Bradley Beal 23 sayı üstünde atar. Onun da üst baremini kullanabilirsiniz. Geliyoruz 3. maça. 3. maç güzel maçlardan biri. Alperen Şengün'ün oynayacağı bir maç olacak yine. Yine Denver yine Jokic'e karşı oynayacak. Geçen oynadıkları Jokic'e karşı maçta farklı bir yenilgi aldılar. Şimdi yine farklı bir yenilgi almaları büyük bir ihtimal. Denver Houston'a karşı oynayacak kendi evinde. Yine farklı yenecektir. Jokic, Jamal Murray ikilisi tabii ki Aaron Gordon'un desteğiyle beraber etkili bir maç çıkartıp iyi bir şekilde bu maçı kazanacaktır. En az bir 6.5 handikaplı Denver'ın galibiyetini alabilirsiniz. Burada 10 sayı üstünde fark da gelebilir. İsteyen daha yüksek handikaplar da alabilir. Ben en az olarak 6.5 handikaplı en az bir 7 sayı farkla Denver Houston'ı yenecektir. 1.50 oranı gibi güzel orandan kullanabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince Jamal Murray 19 sayı üstünde atar ve Jalen Green 21 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun üst baremlerini kullanabilirsiniz.
Geliyoruz dördüncü maça. Dördüncü maçta güzel maçlardan biri olacak. Los Angeles Lakers, Portland Trail Blazers. Portland dünkü maçında Clippers'a karşı kaybetti. Şimdi Lakers'la oynayacak. Los Angeles Lakers'la oynayacak. Bu maçı da kazanması zor olacak. Dünkü maçtan ister istemez biraz yorgunluk da var. Damian Lillard da hala oynamıyor. Diğer oyuncular da biraz yorgun olacakları için Lakers bunu daha dinlenmiş olarak geliyor, kullanacaktır. Anthony Davis de geri döndü. LeBron James, Anthony Davis ikilisi artı yedekten gelen ve iyi destekler verebilen Russell Westbrook'la beraber Lakers artık kazanma moduna girmeli ve bu maç o başlangıcın başı olmalı. Lakers bu maçı kazanacaktır. 1.40 orandan Lakers'a güvenebilirsiniz. Los Angeles Lakers'a 1.40 orandan onun galibiyetini alabilirsiniz. Oyuncu yüz baremlerine gelince sayı rekorunu kovalayan LeBron James yine 26 sayı üstünde atar. Onun üst baremini alabilirsiniz. Ve Portland tarafında yine dünkü gibi fazla sayı atacak olan Anfernee Simons var. 25 sayı üstünde atar. Dün yine bir 37 sayı attı. Bugün de 30 civarlarına çıkmasını bekliyorum. 25 sayı üstünde atar. Onun da üst baremini kullanabilirsiniz. Böyle yaptığımız 4 tane maç tahmininden sonra öne çıkartacağımız ikili, her zaman yaptığımız gibi kupon olarak size verdiğimiz ikili şöyle olacak arkadaşlar. Boston Celtics Miami Heat maçı en az 3.5 handikaplı 1.40 orandan Boston kazanır. Tabii ki sizin karşınızda daha yüksek handikaplar da olabilir. İsteyen riski alıp daha yüksek handikapta kullanabilir. Benim dediğim en az bir 4 sayı farkla Boston yenecektir 1.40 orandan ama daha büyük fark da olabilir tabii ki. İkinci maçımız da Brooklyn Nets Washington Wizards maçı. Burada da Brooklyn Nets kazanır 1.40 orandan. Dediğim gibi Kevin Durant, Kyrie Irving artı Seth Curry bir üçlü oluşturdular orada ve etkili maçlar çıkartıp maçları kazanmaya başladılar ve devam edecekler. Brooklyn kazanır burada 1.40 orandan. Bu iki maçı kombin ettiğinizde yaklaşık yine 2 orana ulaşmış olursunuz arkadaşlar ve iyi bir şekilde kazanma şansı elde etmiş olursunuz. Oyuncu yüz baremlerine gelince tabii ki Jayson Tatum 29 sayı üstünde atar. Kevin Durant 30 sayı üstünde atar ve LeBron James 26 sayı üstünde atar. Bu üç oyuncunun üst baremini öne çıkartıyorum arkadaşlar. Jayson Tatum 29 sayı, Kevin Durant 30 sayı üstünde ve LeBron James 26 sayı üstünde. Yani bu 3 oyuncunun da aslında 30 sayı ve üstlerine çıkmasını bekliyorum rahatlıkla bu maçlardan sonra. İsteyen tabii ki üçlü olarak kullanabilir. 5 orandan isteyen ikililer de aralarından seçip ikili olarak da yapabilir. Yine 2.83 gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar.
Bu videomuz da böyleydi. Abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bildirimlerini açmanız çok önemli. Bildirimlerinizi açın ki videolar hemen karşınızda olsun. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.